Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit. Ee, bugün aslında yapay zekanın ne kadar hayatımızı değiştirmeye doğru evrildiğini konuşmak istiyorum. Bir tek beni mi korkutuyor bu durum, aslında bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü ben de videolarımda yapay zekadan çok fazla yararlanıyorum. Ama işin öteki tarafına bakınca da hani sanayi devriminde olmuştu ya, yıllar yıllar önce, yüzyıllar önce insanlar işlerini kaybedip her şeyi makinelere devretmişti. Tabii insanlara, çünkü dünyada belli bir para oranı olduğu için yaşayacakları para her zaman verilir. Hani sistem bunu sağlar bir şekilde, ancak beni korkutan nokta bu değil. Artık mesela Copilot'a sabah giriyorum. Bugünkü videomu edit- editlemek için bir program lazım diyorum. Ve bir anda bana mesela bugün Clipchamp'ı önerdi. Ee, bir anda bana yeni bir Microsoft, Microsoft uygulaması öneriyor. Ee, ben daha önce işte sesli olarak kaydedip şeyleri yüklemeyi, podcastleri yüklemeyi AstroFox'la yapıyordum. Bayağıdır böyle kamerayla video çekmiyordum aslında. Kendi yüzüm açık şekilde. Ee, buradan hareketle aslında şuraya varmak istiyorum. Artık dün bu uygulama var mıydı diye bir sorgulama içerisine bile girmiyorum. Hani Clipchamp dün var mıydı mesela? Bir önemi kalmadı artık. Çünkü basit bir şekilde video edit, hani birkaç tane Copilot kullanıcısı video editleme istese yapay zeka bunu kendi başına çok hızlı bir şekilde üretebilir ve bunu, bu bana garip geliyor. Dün Black Mirror'ın son bölümünü izledim. Bu dördüncü sezon birinci bölümde bağlantılı olan U S S Callister Infinity. Hani e, bir tane dördüncü sezon birinci bölümünü hatırlamıyorsanız Black Mirror'ın şöyle bir şeydi. Bir tane adam var. E, adam bir işte program içerisine insanların kendi, kendi sevdiği insanların kendi sapık emellerini gerçekleştirmek için kopyalarını yaratmış ve onları kontrol ediyordu. Ee, bunun U S S Callister Infinity olarak bir oyuna dönüştüğü bir şey. Aslında uzun zamandır Black Mirror'da böyle bütün oyuncuların tekrar, tabii oyuncular dönüyordu. Onu fark ediyordum ama böyle bütün e, oyuncuların eskisiyle aynı olduğu bir bölüm. Uzun zamandır Black Mirror'da görmemiştik. Bu hatırlıyorsanız şeyde e, Black Mirror'ın bir tane bölümünü işte kafana bir tane çip takıyorlardı. Yıllar önceki bir bölümünde Black Mirror'ın. E, Black Mirror bölümlerini de takip edemez bu oldum bu arada. O konuda biraz karışık ama onu sonra konuşuruz. E, Black Mirror'ın işte o bölümünde kafana bir tane çip takıyordun. Taktığın çip sayesinde kendini kadın olarak, erkek olarak istediğin şekilde bir oyunda var edebiliyordun. Tabii bu konsepti biraz daha geliştirmişler artık. Artık istediğin şey olarak var olabilme. Şu an mesela Copilot'ta Aynı mantıkla işte U S S, bu arada spoiler içerir buradan sonrası, e, son bölüm için. U S S Callister Infinity bölümünde bir tane, e, şunu mesela sigarayı benim D N A'm olarak düşünün. Sigaranın burasını içiyorum. Bu benden aldıkları sigara D N A parçası, bu işte şeyde de vardır bu. E, felsefede de vardır işte bütünden ayrılan her parça içinde bütünü mü taşır? E, bunu aslında varsayarak şöyle bir bölüm, şöyle bir evren kurmuşlar. Sen bir tane makine içinde, bir D N A analiz makinesi içerisinde insan D N A'sından herhangi bir şey yüklüyorsun. O yüklediğin D N A ile o insanın bir kopyası oyunun içinde var oluyor. Gerçekten tabii onlar canlı mı değil mi? Mesela ben şu an Copilot'ta girsem desem ki benim Ahmet diye bir arkadaşım var. Ahmet şöyle şöyle biri, Ahmet böyle böyle biri. Copilot sunucusuna bunu yaşat desem. Ee, gerçekten yaşıyor mu? Hani artık bunu sorgulama noktasına geldik ve hiçbirimiz, ben şu an YouTube'a giriyorum mesela. Yeni yapılmış videolarda işin çok içerisinde olduğum için videoların neredeyse hepsi yapay zeka ile üretiliyor artık. Hani metin yazmanıza bile gerek yok arkadaşlar. Gerçekten metin yazmanıza bile gerek yok. Şu konuyu anlatan bir video çek, video oluştur dediğiniz zaman herhangi bir Copilot veya Gemini eklentili, OpenAI eklentili programa bu emri girdiğinizde o kendi kendine videoyu üretiyor zaten. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ve bu bana garip gelmeye başladı artık. Bugün dışarı çıktım. Akşam atacağım video için çekim yaptım. Uzun uzun böyle Hatay'ın her yerini çektim mesela. Her yerini demeyeyim de bu Hatay'ın pazar kısmını çektim. Neden? Gerçek bir şeyler üretmek istiyorum. Hala bu dünya içerisinde gerçek kalan bir şeyler üretmek istiyorum insanlara. Ee, garip, gerçekten garip. Ve bu sadece benim mi canımı sıkıyor? Hani beğenip abone olursanız, bir de yorumlara bunu yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten sadece ben mi buna sinir oluyorum? Ben mi korkuyorum? Çünkü inanılmaz bir gidiş. Nereye gittiği de belli değil. Hani bir insanlık olarak bir sonsuzluğa doğru sürüyoruz sadece. Ne olacak, ne bitecek, bundan sonra ne yaşanacak hiçbiri belli değil. Hakkımızda hayırlısı olsun, başka bir şey de diyemiyorum. Dediğim gibi yorumlarda siz de fikirlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Selametle.